Prenses erkek tabiri üzerine birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çünkü tabir her ne kadar kendisi komik ve eğlenceli olsa da altında yatan mevzu ve bunu nasıl ele almamız gerektiğine dair pek bir şey söylemiyor gibi. Şimdi insanlar olarak ister erkek olalım ister kadın olalım, hak etmediğimizi düşündüğümüz bir şeyi diğerlerinden almak istediğimizde, hak etmediğimiz derken kastım şu, bizde hiç olmayan ama diğerlerinde var olduğunu düşündüğümüz şeyleri almak istediğimizde başvurduğumuz iki yol vardır. Biri zorbalık, diğeri duygusal manipülasyon. Geçmişte bu iki davranış cinsiyet rollerine bölünmüştü bir anlamda. Kadınların yaptığı şey daha çok duygusal manipülasyondu, bunu yapmaya izinleri olduğu için. Erkeklerin yaptığı şey de zorbalıktı, bunu yapmaya izinleri olduğu için. Yani geçmişte bir erkek bir kadının sahip olduğu maddi manevi kaynakları kullanmak istiyorsa yaptığı şey ona zorbalık etmekti. Eşinin tüm kaynakları onundu ve bunun için rica etmesine gerek yoktu. Kadının yaptığı şey ise daha çok duygusal manipülasyondu. Dediğim gibi izinli olduğu bu olduğu için. Zorbalığı çok açmaya gerek yok. Senin malın benim malım, sen zaten benim malımsın davranışı. Yani kadından bir şey istemek değil, rica etmek değil, direkt zaten ona zorbalık yapmak. Duygusal manipülasyon ise karşı tarafa kendini suçlu hissettirmek, yardımcı olmak zorunda hissettirmek, karşı tarafa olabildiğince şirin ve albenili gözükmeye çalışmak gibi davranışları içeriyordu. Şimdi günümüzde artık erkekler o kadar kolay bir biçimde kadınlardan onların maddi manevi kaynaklarını talep edemiyorlar. En azından zorbalıkla. Bu yüzden onlar da duygusal manipülasyon yapmaya başladılar. Onlar da o tarafa kaymaya başladılar. Dolayısıyla kendisinin sahip olmadığı bir takım kaynaklara sahip olduğunu düşündüğü kadınlarla iletişim haline geçtiğinde kadın artık olabildiğince şirin gözükmeye çalıştığını, love bombing yaptığını, etkilemeye çalıştığını, duygusal manipülasyona başvurduğunu, karşı tarafa kendisini bir şeyleri yapmadığı, vermediği için suçlu hissettirmeye çalıştığını ya da kendini karşı taraflara yardım etmek zorunda hissetmeye, bırakmaya çalıştıklarını görüyoruz. Aslında erkeklerin prensesleşmesi dediğimiz şey bence özde bu. Her halükarda konu şuraya geliyor. Kadın veya erkek olalım fark etmez. Kendi hak etmediğimizi düşündüğümüz şeyleri başkalarından almaya çalışmak her zaman soruna yol açar. En iyisi bizde olmadığını düşündüğümüz şeyleri bizde var etmenin bir yolunu bulmak ve daha dengeli ilişkilere yönelmek.